Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte elimde gördüğünüz ürün DJI MİC MİNİ yaka mikrofonunu kutu açılışını yapacağız. Bizler de bu ürünü kullanmak istedik ve deneyimlemek istedik. Birden çok markayla araştırmalar sonucu bu ürüne karar verdik. Daha öncesinde de biz Saramonic Blink 500 B2 Plus kullanıyorduk. Hala da devam ediyoruz onu kullanmaya. Fakat şimdi bu ürünü de kendi bünyemize katmak istedik. Bu ürünün de artıları olduğunu düşünüyorum. Çok daha minimal ve daha zarif ve daha küçük görünüyor. Artılarından bir tanesi de bu. Ve alıcıdan mikrofon arasındaki mesafenin 400 metre kadar olması, 48 saat boyunca şarj desteği ve kullanıma sahip olmamız. En önemli özelliklerinden de bizi cezbeden özelliklerinden de bir tanesi kameramızı, diğer kameramızda mesela bir tane Type-C kullanarak mikrofonu aktif edebiliyorduk. Bunda mesela Bluetooth'la, wireless özelliğiyle birlikte kablosuz kullanım bize sunuyor. Bu bizim için çok ayrı bir artısı oldu bu mikrofonun. O yüzden bunu tercih ettik. Şimdi geçelim kutu açılışına arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kutu açılışına geçiyorum. Kutumuzu şuradan açalım. Bakalım bizi kutu içerisinden neler karşılayacak. Kutunun arkasından bu şekilde kutu içerisinde neler olduğu belirtmektedir. Şu an şöyle bakıyorum. Başka bir şey yok. Buradan bunun içinden bir tane DJI'nin stickers'ları ve artı kullanım kılavuzu ve garanti belgesi var. Şimdi şöyle.
Evet. Kılıfı gayet çok güzel. Harika bir kılıf. Gerçekten premium bir kılıf. Kılıfı açıyorum. İçinden şöyle malzemeleri çıkartıyorum. Şimdi ilk mikrofonun ana kutusunu açmadan önce şunları açayım. Bize şimdi içinden iki tane dead cat çıktı. Bir tanesi bir çift böyle siyah renk. Bir çift de böyle beyaz, kırçıllı, siyah renk bulunan pufuduklar. Bunlar arkadaşlar gürültü engelleyici. Rüzgarlı havalarda gürültünün çok olduğu, dış gürültünün çok olduğu durumlarda bunları kullanıyoruz. Mikrofonlarımızın üzerinde takıyoruz. Bir tane şöyle kablo çıktı. Kameraya takılması, bir ucu kameraya, bir ucu alıcıya takılıyor. Diyeyim. Bir tane böyle şarj kablosu çıktı. Bir ucu Type A, bir Type C. Şimdi arkadaşlar ana kutusunu açıyorum. Evet, kutusu bu şekilde arkadaşlar. Üstünde DJI'nin markası, sembolü var. Altında kauçuklu ayaklar var. Arkasında şarj edilebilen, kutunun şarj edilmesi için bir yer. Şuradan da açalım.
Burası biraz zor açılıyor. Şimdi şöyle. Mandallı. Şöyle arkadaşlar, mandallı basıyoruz, açıyoruz. Şu an ışıkları yandı. Kutunun içerisi tam anlamıyla bu şekilde. Burada şarj göstergesi var. 2 diş, 4 diş. 4 dişi var toplam. Şu an 2 diş aktif. Şimdi şöyle bir tane içinden bir adet yaka mikrofonu, üstelik 2 adet yaka mikrofonu çıkıyor. Burada çok güçlü DJI'nin çok güçlü mıknatısları, gerçekten çok güçlü. Diğer firmalardan daha güçlü. Bu şekilde. Çok küçük arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi. Çok küçük. Yani gerçekten bu bizi cezbetti. İki tane yaka mikrofonu çıktı. Bir tane şöyle alıcıdan önce bir tane Type-C alıcı telefonlara takarken bu şekilde. Kutunun içi de bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bu da alıcısı. Mikrofonların alıcısı. Şurada şarj olma yeri Type-C ile oluyor. Buradan ses ayarlama. Şu an mesela iki mikrofon da açık. İki mikrofon bağlandığı gösteriyor. Şurası 3,5 mm jack girişi. Buradan mod değiştirme var. Sabit. Şuradan açıyoruz şöyle. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Buraya da şu adaptörü takıyoruz. Ve telefonlarımızı aktif edebiliyoruz. Bu şekilde takıp telefonlarımızda da kullanabiliyoruz. Telefondan kayıt yaparsak, video çekersek bu şekilde kullanabiliyoruz. Bu biraz zor oldu. Şunu takalım. Buradan dereceleri, ses derecelerini ayarlayabiliyoruz manuel. Şimdi burada gürültü engelleyici şuydu galiba, basıyorum hemen. Mesela mikrofonun, yaka mikrofonunun şu power güç, şu da gürültü engelleyici. Şimdi basılı tutuyor galiba.
Bakalım. Şöyle şu an. Evet. Şunu kapattım. Evet. Bir kere daha açıyorum. Tekrar açıyorum arkadaşlar. Bakalım eşleşme olacak mı? Açıldı. İkincisini de açıyorum şu an. Evet, açıldı, aktif. Burada da direkt ışığı yanıyor zaten. İkisini aktif olarak kullanabiliyoruz. Şimdi gürültü engelleyicisini yapalım. Evet, bastık. Tek bir sefer açma kapama tuşuna bastıktan sonra şurası sarı ışık yanıyor. Burada gürültü engelleyici çalışmış oluyor, aktif oluyor. Bir kere de buraya bastık. Bu şekilde oluyor. Evet, şu an aktif oldu ikisi de. Birini kapattık. İkisi de kapanmış oluyor. Arkadaşlar kutunun içerisinden bunlar çıktı. Yani memnun kalacağımızı düşünüyorum. Zaten bu marka gerçekten iyi bir marka. Şöyle de kutunun içerisine koyalım. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bizleri desteklemek için kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bunlar bizim için çok önemli ve değerlidir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.